Son haftalarda inişli çıkışlı bir seyir izleyen altından yeni bir rekor geldi. Geçen hafta Cuma günü serbest piyasada 3035 lira olan gram altın fiyatı güne 3109 liradan başladı. Biraz daha da yükseldi. Peki neden bu artış ve devam edecek mi? Gelin bakalım.
Bir haftada gram altın tam 74 lira değer kazanmış oldu.
Geçtiğimiz hafta Cuma günü 3035 liradan işlem gördü. Bugün güne rekorla başladı. 3105 liraydı. Şu saatlerde ise 3109 liradan işlem görüyor.
Bugün yine altın Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesini test etmiş oldu.
Sarı Maden yükseliş sinyalini aslında hafta başında verdi. Pazartesi gram altın 3060, çarşamba günü 3080 liraya kadar çıktı.
Herkes alıyordu ama 3100'ü kırınca biraz insanlar durmaya başladı.
Altının yükselmesinin en büyük nedeni Orta Doğu'daki savaş ve daha da önemlisi Hamas lideri Yahya Sinvar'ın öldürülmesi.
Amerika'da gelen verilerin iyi gelmesi, merkez bankalarının faiz indirme sürecini devam ettirmesi altın fiyatlarındaki bu yeni rekorların gelmesine neden oldu.
Yatırımcının altına yönelmesiyle birlikte ons altın ilk kez 2711 doları gördü.
Peki parası olan ne yapmalı?
İki yatırımcı var. Elinde altın bulunduranlar, altın için alım için fırsat bekleyenler. Elinde altın bulunduran yatırımcılar eğer nakide ihtiyacı yoksa beklemeli. Yeni rekorlar gelmeye devam edecek. Ancak alım için fırsat kollayanlar biraz beklemeli.
Uzmanlara göre
Açıkta kalmamak için dolar ve euro ile altının düşmesini bekleyebilir. Şu anda altın almak için uygun bir zaman değil.